Macaristan, Polonya, Çekya ve Slovakya'nın oluşturduğu Vişegrad grubunun zengin kültürel mirasını ve doğal güzelliklerini gözler önüne seren fotoğraf sergisi. Macaristan, Polonya, Çekya ve Slovakya'nın oluşturduğu Vişegrad grubunun zengin kültürel mirasını ve doğal güzelliklerini gözler önüne seren Vişegrad grubunun Doğal Hazineleri başlıklı sergisi. Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığı'nın talebiyle koordinatörlüğünü Natur Art Macaristan Doğa Fotoğrafçıları Derneği'nin üstlendiği proje, Slovakya Vahşi Yaşam Fotoğrafçıları Derneği, Çekya Doğa Fotoğrafçıları Kulübü ve Polonyalı Doğa Fotoğrafçıları Derneği'nin destekleriyle hayata geçirildi. İlk olarak Ankara'da Polonya Büyükelçiliği'nde gösterilen sergi, İstanbul'daki sanatseverler için Macar Kültür Merkezi'nde ziyarete açıldı. Projeyi Kültür Merkezi'nin müdürü Doktor Gabor Fodor anlattı.
İlk önce Macaristan'ın bu bahsettiğim dönem başkanlığının, yani pandemi sürecinden sonraki Avrupa'yı yeniden şarj etme mottosuyla yola çıkan bir başkanlıktan, dönem başkanlığından bahsediyoruz. Ve tabii bunun içerisinde sürdürülebilirlik, doğaya dikkat etme gibi unsurlar da ön plana çıkmaktaydı. Bu bağlamda da bu dört Orta Avrupa ülkesinin doğa güzelliklerini göstermeye de tabii çabaladık. Bir de diğer yandan da o ülkelere gidemeyenler ya da işte kısıtlamalar nedeniyle henüz gidemeyenler için de biraz e, yani bu doğa güzelliklerinden bir enstante görme, göstermeye çalıştık. E, Burada görmüş olduğunuz fotoğrafların çoğunda zaten yeşilin, ormanların ne kadar önemli olduğunu, çeşitli tehlikede olmuş olan ya da hala tehlikede olan hayvanların ne kadar iyi korunduğunu, bir de insanların doğayla iç içe yaşadığını gör, görebilirsiniz, görmek mümkündür. Tabii bizim ülkeler, Orta Avrupa ülkeler özellikle bu unsurları biraz ön plana çıkartmaya çalışıyor.
Doğanın ve doğa fotoğrafçılığının önemini hatırlatan sergi, korunaklı bölgelerdeki eşsiz yaşam manzaralarını keşfetme imkanı sunuyor.
Bunlar gerçekten e, iyi korunmuş ve büyük ormanlıklar içerisinde çekilmiş fotoğraflar. Yani bu yerlere orada yaşayanlar bile zor girebilir ya da bazen hiç ulaşamayacakları yerlerde çekilen fotoğraflar da var. Ve tabii yani sadece yurt dışında bunu tanıtmak amacıyla yapılmış bir iş değil. Kendi ülkelerinin sakinlerine de aslında bizim ülkelerimizdeki böyle saklı cennetlerin olduğunu göster, göstermek önemliydi.
Vişegrad grubunun Doğal Hazineleri İstanbul Macar Kültür Merkezi'nde on Eylül tarihine dek görülebilir.